Selam sevgili adaylar. Önünüzde büyük hedefler mi var? Öğretmen mi olmak istiyorsunuz? Y K S'de harikalar yaratmak mı? A G S ve K P S S'yi gümbür gümbür geçmek mi? Yoksa formasyonunuzu tamamlamak mı? Ben Emrah Hoca. Bugüne kadar binlerce öğrencinin hedefine ulaşmasına yol arkadaşlığı yaptım. Şimdi sıra sizde. A G S koçlukla zamanı sadece yönetmekle kalmaz, zamanın efendisi olursunuz. K P S S koçluğunda her bir puan altın değerinde. Y K S'de başarı mı? Bütün olay doğru stratejide. Formasyon içinse neyi, ne zaman, nasıl yapacağını bilmek işin püf noktası. Düşünsenize, her adımınızı takip eden, motivasyonunuzu hep yüksek tutan ve planlama yapmanıza destek olan bir koç. İşte ben tam da bu noktada devreye giriyorum. Peki benim sistemimde neler var? Hemen anlatayım. Size özel haftalık çalışma programları, birebir online görüşmeler, deneme sınavı analizleri, hedef belirleme ve takip ve en önemlisi, sürekli psikolojik destek ve motivasyon. Bizde olay sadece ders çalışmak değil, asıl olay disiplin ve süreklilik. Kısacası, eğer hedefinize emin adımlarla yürümek, yanınızda sizi anlayan, size yol gösteren biri olsun istiyorsanız. Ben Emrah Hoca. Hemen bana D M'den ulaşın ve bu yolculukta size eşlik edeyim.